Merhaba arkadaşlar, ismim Selma Oşlu. Konya'da yaşıyorum. 20 yıldır Konya'da çeyiz işleri yapıyorum. Yaklaşık 8 ay öncesinde Geridönder.com.tr ile tanıştım. Mağazamı açarak ürünlerimi komisyonsuz satmaya başladım. Aynı zamanda farklı kazançları olan sistemde tavsiye ederek bir hafta gibi kısa bir sürede 600 TL kazandım. Saha elemanı olarak başladığım sistemde şu anda bölge koordinatörüyüm. Evet arkadaşlar, sizler de bizimle birlikte kazanmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ev hanımı, esnaf, birey, öğrenci. Herkes mağazasını açarak komisyonsuz ürününü satabilir. Ayrıca ev hanımları için de süper projeleri olan Geridönder.com.tr'yi incelemenizi tavsiye ederim.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Nurhan Metin. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 8 ay önce evde yaptığım ürünleri satmak için geridönder.com.tr'ye dahil oldum. Bu sitede ürünlerimi sıfır komisyonsuz satış yapmaya başladım. Daha sonra benim gibi arkadaşlarımın da bu sitede satış yapması için Geri Dönder sitemizde Muğla İl Sorumlusu oldum. Çalışmalarımın karşılığını alarak önce saha koordinatörüydüm. Şimdi Marmara Bölge Koordinatörüyüm. Bireyler, esnaflarımız ve öğrencilerimiz. Gelin birlikte mağazamızı açalım, ürünlerimizi yükleyelim. Siz de sıfır komisyonsuz satış yapmanın keyfini çıkarın. İyi ki varsın geridönder.com.tr.
Merhaba, ismim Abdurrahim Balıcan. Yaklaşık 10 yıldır İdil Devlet Hastanesi'nde güvenlik personeli olarak çalışmaktayım. Geri Dönder.com.tr Mardin İl Sorumlusu Suzan Aslan sayesinde tanıştığım bu muhteşem projede ben de var olmak istediğimi beyan ettim. 16 Şubat 2021 tarihinde Geri Dönder.com.tr ailesine giriş yaptım. Yaklaşık 7 ayda Geri Dönder.com.tr bana 15 milyar para kazandırdı. Bu muhteşem projede olduğum için gurur duyuyorum.
Merhaba arkadaşlar, ismim Orkun Çakır, Bursa'da yaşamaktayım. Yaklaşık 21 yıldır özel bir şirkette güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Bundan bir yıl önce bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine toptan aldığım ürünleri geridönder.com.tr alışveriş sitesinde sıfır komisyon ile satmaya başladım.
Sitemizde satışların güzel gitmesinden dolayı çevremde bulunan esnaf ve bireylere sitemizi tavsiye etmeye başladım. Sitemizde sattığımız ürünlerin dışında tavsiyelerden dolayı da 10 ayrı çeşit kazanç sağlamaya başlayınca bu işin üzerine düşmeye başladım. Yaklaşık bir yıl önce il sorumlusu olarak başladığım sitemizde şu anda Türkiye Genel Koordinatörü olarak çalışmaktayım. Evet, esnaf, birey ve öğrenci arkadaşlar, sitemizde sıfır komisyonla ürün satmak ve bunun dışında sitemizde çevrenizdeki esnaf ve öğrenci ve arkadaşlarınıza önererek 10 ayrı çeşitten para kazanmak istiyorsan lütfen bizimle iletişime geçin. Hepinize hayırlı işler dilerim.